Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şans blokları kıracağız. Evet arkadaşlar, yanlış duymadınız. Şans bloklarını kıracağız. Böyle gördüğünüz gibi size göstereyim. Uçsuz bucaksız. Bakın. Arkadaşlar, uçsuz bucaksız şans blokları. Arkadaşlar, bunların hepsini kıracağız. En sonunda dev zombi ordusuyla savaşacağız. Zombi ordusu. Evet. Kırmaya başlayalım. Oo, ilk baştan çok iyiyiz. Bir bakalım neymiş bunlar. Oo. Arkadaşlar, ilk baştan çok iyiyiz. <gasps> Kaç arkadaşlar, bu ne? Arkadaşlar ölün. Ölün. Arkadaşlar çok hızlı. Öldü ya sonunda. Arkadaşlar, bu şans blokları galiba %100 şanslı değil. Oo. Şunu atalım. Bu bize lazım olmayacak. Balta lazım olabilir belki ama o olmayacak. <gasps> Kaç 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 kaç. Bu neymiş? Arkadaşlar ne oldu? Arkadaşlar geri oraya gideceğiz ya. Zaten uçsuz bucaksız. Arkadaşlar ben oraya gidelim mi? Hadi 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 hadi. Arkadaşlar o neydi ya daha demin çıkan? Bilenler yoruma yazmayı unutmasın. Bakın bizim eşyalarımız orada. Allah'ım ya, keşke bunlar çıkmasa. Alalım bakalım arkadaşlar. Hadi şunları bir giyelim. Evet, giydik arkadaşlar. Ne çıktı? Oo, şans bloğu çıktı. Bir bakayım. Arkadaşlar benim yaptığım şans bloklar nedense böyle oluyor. Ben ne bilmiyorum. Oo, ondan var ya bizde. Arkadaşlar ölün. Ölün. Arkadaşlar bu bizi öldürür ya. Ölün. Of, oh ya. Hadi ya. Lütfen güzel bir şey çık. Hadi. Oh, kaç kaç kaç.
Arkadaşlar. Ne oldu ya? Arkadaşlar ya. Ben şimdi oraya gittikten sonra geliyorum arkadaşlar. Siz şimdi hiç yorulmayın. Elbet arkadaşlar, geri geldim. Biraz ses çıkabilir arkadaşlar. Kardeşim geldi de buraya. Bu ne ya? At bunu gitsin. Arkadaşlar. Ne oldu? Altınları gördünüz mü? Görüyor musunuz orada? Canlandır diyelim. Arkadaşlar. Görüyorum şimdi orayı. Arkadaşlar, bundan sonraki bir videoda yeraltı evi yaptım diye bir video gelecek. Arkadaşlar, çok güzel bir video. Evet arkadaşlar, geldim. En büyük. Oo arkadaşlar. Bunu at gitsin ya. En büyük yeraltı evini yaptım diye video gelecek. Şunu gündüz yapayım. Bekleyin bir arkadaşlar. Ben gündüz yapıyorum. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi kırmaya devam ediyoruz. Bakalım ne çıkacak. Oo. Arkadaşlar, demir kılınç çıktı ama bizde elmas var ya. Elmas kılınç. Bakın arkadaşlar. Ender gözü çıktı. Aa, ender gözü bize la. Aa, doğru ya. Oo arkadaşlar, bu ne? Arkadaşlar. Ne oldu? Canlandır dedim. Öf, öf. Arkadaşlar, gördünüz mü? Ben bundan nefret ediyorum ya böyle olunca. Arkadaşlar, sihir çıktı. Ha, kalp şey sihir değilmiş. Yanlış anladım ben. Oo. Bu sefer ne vermişler? Oo, tamam, bu lazımdır bize. Şunları alalım. Olabildiğince onlara yaklaşmayacağım. Oo, şey çıkmış. Arkadaşlar, toprakları bırakayım ya.
Hah, tamam. Şunları alalım. Arkadaşlar bizim şeyimiz nerede? Ha. Ha. Bunu da giyelim. Ay, şu kaskı da takalım. Arkadaşlar elmas kılıç gitmiş ya. Arkadaşlar ben niye bu kadar şanssızım ya? Bunu hiç ellemeyeceğim. Oo, arkadaşlar. <gasps> Arkadaşlar ne oldu? Oh be, bu sefer hiçbir şey olmadı bana. Çıkalım şuradan. Arkadaşlar. Oo. Arkadaşlar ben ne kadar şanssızım ya. Ben hayatımda kendim kadar şanssız birini görmedim. Oo. Ama bir Ruby çıksa bana. Ruby çıksa ne olacak? Arkadaşlar daha demin bir aksilik çıktı, onu düzelttim. Arkadaşlar ya TNT patladı, siz görmediniz ama kaç? Oo. Bir bakalım kaç şeymiş. Şunu atalım. At. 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 At şunu da at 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 at. Bunu da atalım. Bir köylü çıksa da şu elmaslarla bir şeyler alsak. Bunu da at. Ya da o dursun ya. Kaçalım arkadaşlar. Oo, yay çıktı. Bunu atalım, yayı alalım. Var ne de olsa. Sihirli yay, ay, ok çıktı.
Bak silah da aldım.
Oo. O arkadaşlar ya. Bunu ne yapacağız? Bunu mecbur ellemeyeceğiz. Arkadaşlar olabildiğince uzakta durmaya çalışıyorum. Çünkü patlıyor. Heh. Bir şey çıkmadı. Oo, tamam. Bu neymiş? Oo, altın kılıç var ya. O altın elma alırım. Altın elmanı alırım ben. Ya bunu niye veriyorsun ya? Hayır, aslında bunu atalım. Bu az sonra ay, kırılır bu. Altın elmayı almışız zaten.
Evet arkadaşlar, altın elmayı almışız ya. O, ne çıktı? Ender gözü. Lazım olmaz. Ne çıktı? Boş. Oo. Hadi ve dur bir arkadaşlar, ben şunları atıyorum. Nerede? Et dursun ya. Aynen dursun. Şunu da alalım. Bunu da şimdi açalım ya. Arkadaşlar bir de şanssız. Oo arkadaşlar ölmedim, ölmedim, ölmedim. Ölmedim. Ama şans blokları gitti ya. Neden böyle oluyor? Arkadaşlar şunları uzakta kıracağım. Şans blokları gitmesin. Oo köylü. Ne alıyor bakalım? Ne alıyorsun sen? Bir şey almıyor ya. Arkadaşlar ne çıkacak bakalım. Ya tahta kazmayı da... Oo. Buna hiç yaklaşmayalım. Buna da. Arkadaşlar inşallah TNT çıkmaz ya hiç. Oo arkadaşlar. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar. Ne çıktı? Yine tahta kazma çıktı ya. Arkadaşlar. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ay boğazıma bir şey oldu ya. Evet arkadaşlar. Bir şey çıkmadı. Hayır. Heh. Ay o bir şey çıktı sandım ya. Yok deme, bir şey yok. Oha bu ne? Gördünüz mü arkadaşlar? Ha, kardan adam. Şimdi bu da her tarafı şey yapar ya. Kar. Bakalım ne veriyorsun? Bu da hiçbir şey almıyor. Oo. Arkadaşlar bunlar şanssız blok. Bunları hiç almayalım. Bir de patlarız filan aman. Ya tahta kazmayı ne yapayım ya ben? Oo. Arkadaşlar dediğim ki gibi bundan sonra gece, ama bak gece. Bir de gece gece savaşacağız.
Arkadaşlar. Arkadaşlar, şimdi gerekli olanları atalım. Şimdi bakalım 7 sağ artı 7 artı 6 artı 4, bunu atalım. Bunu at, hayır.